Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Günlük işlemlerinizde ideal bir dizüstü olan Asus X540'ın özelliklerini yakından inceleyeceğiz. 15.6 inç HD ekranına eşlik eden 1.9 kilogramlık ağırlığı ile verimlilik odaklı olan bilgisayarımız sağlıklı donanım ve performans özellikleriyle dikkat çeken bir dizüstü olmayı başarıyor. Detaylara geçmeden önce ürün vatanda incelenir. Asus X540'ın ses seviyesinde rakipsiz olmasını sağlayan Sonic Master desteğiyle hassas ses performansı sağlıyor. Sonic Master temel olarak farklı kullanım senaryolarına göre farklı ses özelliklerini belirleyen bir standart. Yani bu bilgisayar sizin müzik mi dinlediğinizi, film mi izlediğinizi veya oyun mu oynadığınızı algılayıp sesi ona göre optimize ediyor. Dinleme keyfinizi Sonic Master ile en üst seviyeye taşıyan Asus X540, Asus Splendid teknolojisiyle de daha zengin ve daha canlı renkler üreterek ekrana yansıyan renklerin sıcaklığını baştan ayarlıyor. Böyle bir cihazı uzun süreler boyunca keyifle kullanmak mümkün. Hal böyle olunca Asus göz bakımı modu okumayı kolaylaştırmak ve sizi olası göz yorgunluğu ve diğer rahatsızlıklardan korumak için mavi ışık seviyelerini %30'a kadar azaltıyor. Asus X540 bağlantı portları arasında tam 3 adet normal USB bağlantısı, bilgisayardaki görüntü ve sesi aktarmanıza olanak sağlayan HDMI bağlantı portu, microSD kart okuyucu, 3.5 mm'lik kulaklık girişi bulunuyor. Verimlilik odaklı tasarlanan bilgisayarımız Intel Core i3 7100U işlemci ve Intel HD grafik kartına sahip. Belge ve verileriniz için yeterli alanı 256 GB SSD ile karşılayan cihaz 4 GB RAM sunuyor. Tabii tüm bu özelliklerden emin olmak için cihazımızda birçok markanın dahil olduğu bir konsorsiyum tarafından desteklenen Sysmark testi ve dünyanın en popüler benchmark yazılımlarından olan PCMark testi gerçekleştirdik. İlk olarak Sysmark sektördeki tüm bilgisayar üreticilerinin onayını almış bir benchmark yazılımı. Ayrıca Sysmark test skorlarını çok bilinen ve sık kullanılan Microsoft Office veya Adobe gibi programları çalıştırarak oluşturuyor. Yani gerçek bir kullanıcının ihtiyaçlarını göz önüne alarak puanlama yapıyor. Asus X540 günlük kullanımda sıklıkla açıp kapattığımız Microsoft Office tarzı yazılımların ve tarayıcıların hızlarının ölçüldüğü üretkenlik kısmından 609 puan, Adobe tarzı kreatif yazılımların hızlarının ölçüldüğü yaratıcılık kısmından 710 puan, tepkisellik kısmından 540 puan almayı başarıyor. Ortalama Sysmark skoru ise 616 puan. Asus X540'ın 609 üretkenlik puanı, 710 yaratıcılık puanı ve 540 tepkisellik puanı Sysmark testindeki başarısını kanıtlıyor. PCMark testlerinde ise PCMark'ın Essential isimli webde gezinme, video konferans ve programları çalıştırma gibi standart günlük işleri derlediği testinden 5339 puan aldı. PCMark'ın yazı yazma, hesap tablolarıyla çalışma gibi ofis uygulamalarını test ettiği üretkenlik kısmındansa 4020 puan aldı.
Dijital içerik üretme başlığı altında fotoğraf ve video düzenleme işlerinde gücünü test ettiği bölümden ise aldığı puan 1888. Son aşamada toplam 2462 skor alarak PC Mark testinden de başarıyla sıyrılıyor. Eğer siz de saatlerce vakit geçirmekten keyif alacağınız bir dizüstü arıyorsanız Asus X540 tam size göre. Satın almak için size en yakın Vatan Bilgisayar mağazamızı ziyaret edebilir veya vatanbilgisayar.com'dan sipariş verebilirsiniz. Görüşmek üzere.